Neo-klasik ekonomi düşüncesinden, <laughs> epistemolojik bir <dekosu tektir> toplum sevkçilere... <laughs> ...heterodoks yaklaşım, günümüzde giderek ön plana çıkan... ...davranışsal ekonomi ve nö... Nö... Kim yazdı bunu? <laughs> Nöroekonomi gibi alanların da etkisiyle daha fazla önem kazanmaktadır. Türkiye'nin özgürlük koşulları söz konusuyken ve hetero, heterodoks <laughs> iktisada dair zengin bir literatür varken... ...hatta ve hatta tüm küresel sarsıntılara rağmen ülkemiz birçok alanda olumlu gelişmeler kaydederken... <laughs> ...çeşitli çevrelerce ekonomi modelimizin insafsızca ve adeta ideolojik bir saplantıya varırcasına eleştirilmesini şaşkınlıkla karşıladığımızı belirtmek isterim. Ayrıca Nöro iktisatla dalga geçenler nöroloğa gitsinler. <gülüyor> <gülüyor>